Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün benim ilk videom. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ee, hepinize çok güzel, musmutlu, huzurlu, sevgi dolu, iletişim dolu bir gün diliyorum. Mucizelerle dolu bir gün sizlerin olsun. Ee, bugün çok heyecanlıyım. Bugün kolektifimiz için e, beni ne bekliyor açılımı yapacağım. Ee, bu süreçte bizi yürekten destekleyen, kıymetli bilgilerini bizimle paylaşan, her konuda yüreklendiren kıymetli Yeliz Hocama buradan yürekten teşekkürlerimi sunuyorum. Gerçekten her anlamda yanımızda o kadar destekliyor ki yani enerjisi bile gerçekten pozitif anlamda akıyor bize. Çok güzel bir süreçteyiz. Çok güzel ilerleyişlerimiz oluyor. Doğa gruplarımızda, meditasyon gruplarımızda gerçekten e, çok güzel şeyler yaşıyoruz. Rabbim tez vakitte hepimizi e, diğer yarılarımıza kavuştursun inşallah. Şimdi bakalım kolektifimizi bugün neler bekliyor? <clears throat> Meleklerden bizim için en doğru, en net mesajları almaya niyet ediyorum. Bugün sizi neler bekliyor bakalım. Maddi anlamda ya da iş anlamında şanslı bir gün olabilir bugün. Ee, belki bir görüşmeler, işle ilgili, parasal anlamlarla ilgili e, beklediğiniz bir haber varsa, yani orada sanki köprüler yeniden kuruluyor, şans sizden yana ya da gelgitli konularınız varsa aklınızda e, tam netleştiremediğiniz, kesinleştiremediğiniz bir konuda sizi bir şans bekliyor gibi gözüküyor. Yani e, o köprüler yeniden kuruluyor. Ee, belki yeni bir iş fikri olabilir. Ee, farklı bir iş düşünüyorsanız e, onunla ilgili bağlantılar olacak olabilir. Kafanızın karışık olduğu durum varsa eğer, bunlarla ilgili de e, şanslı bir gün sizi bekliyor olabilir. Devam edelim bakalım. İletişim, çözümler ve köpek kartı. Bugün bazı iletişimler gündeminizde olabilir. Uzun zamandır çözüme kavuşturmanız gereken durumlar varsa bunlara çözümler getirme gündeminizde olabilir. Bu çözümleri belki bir dostunuz, belki bir arkadaşınız vesilesiyle bulabilirsiniz. Belki ondan bir iletişim gelebilir. Ya da aklınızdaki kişiden, kişiyle ilgili bir haber bekliyorsanız sanki O konu çözüme kavuşacak gibi gözüküyor. Yani ona bir çözüm bulunacak, bir iletişim gelecek ya da gelecek olan bir haberle aklınızdaki e, sorunlara çözüm bulabilirsiniz. Evet. Hı hı. Bence kolektifimizi e, üçüncü kişilerle sınananlar, aralarında üçüncü kişi olan e, herhangi e, sıfatlı olabilir. Bunlarla ilgili büyük bir dönüşüm bekliyor. E, tam merkezde evet, e, yanında da ölüm kartı ve leylekler kartı. Leylekler kartı da dönüşümü, yeni başlangıcı simgeler. Evet, artık e, engeller aradan kalkıyor. Yani bunlarla ilgili bir dönüşümün başladığı gündem olabilir. E, bu dönüşüm başlamış. Gerçekten artık yeni başlangıcın e, olması gündemde. Evet, hepimiz çok fazla emek veriyoruz. Dualarımızla, zikirlerimizle, diğer yarılarımız için, kolektifimiz için, kendimiz için yapıyoruz, emek veriyoruz. Gerçekten hissediyorum ki o emeklerimizin karşılığını gerçekten e, büyük bir dönüşümle alacağımıza yürekten inanıyorum. Evet, hani e, bazı sınavlardan geçiyoruz. Rabbim bu sınavlardan kolay bir şekilde geçebilmeyi bize ve diğer yarımıza nasip etsin. Sözleşmeleri gereği evet belki de e, hani görüşüyordur ya da belki bu üçüncü kişi e, dişil hayatlarında farklı bir e, yerdedir. Belki anne olur, belki maddi sıkıntılar olabilir, belki e, ailevi sıkıntılar olabilir ama bunlarla ilgili, bu konuyla ilgili bir dönüşüm gündemde. Yani e, genel olarak özetleyecek olursak beklenilen bir e, haber doğrultusunda e, çözüme kavuşturulması gereken ya da çözüme kavuşturmayı beklediğiniz bir konuya çözüm gelecek gibi gözüküyor. Bunu belki ya bir e, dostunuzdan, arkadaşınızdan e, destek alarak da çözüme kavuşturacak olabilirsiniz. <clears throat> Ya da e, gelen bir iletişim doğrultusuyla, gelen bir haber doğrultusuyla e, ikinizin ortak e, sorununa çözüm bulacak da olabilirsiniz. Ama yani bugün şanslı bir gün sizinle. E, hem parasal anlamda hem sorunlara çözüm getirmekle, getirmekle ilgili. Yani daha çok gündemde sanki bana iş ve e, biraz da kafanızdaki e, diğer yarınızın engelleri varmış gibi. Eğer gelgitli enerjisi varsa e, bir geliyor sizi yokluyor, e, hala beni seviyor mu bende mi diye, ya da bir de kendi işlerine e, odaklanıyor. Bu konuyla ilgili <clears throat> şanslı bir gün ya sizin için.
Aynen. Bakalım, devam edelim. Diğer yarımızla ilgili bizi bugün ne bekliyor diye soralım bence. Genel anlamda e, çözümler, şanslar, e, maddi anlamda e, beklenilen haberler belki gelebilir. E, yeni bir iş başvurunuz varsa e, onunla ilgili belki köprüler kurulacak olabilir ya da başvuru yaptığınız bir yerden e, olumlu bir haber gelebilir. Belki de hani olmaz dediğiniz noktada tamam başvurdum, C V'mi verdim ama e, almazlar onlar beni ya dediğiniz noktaya belki bir çözüm gelecek olabilir. Belki birinin desteğiyle evet yeni bir işe başlayacak da olabilirsiniz. Hayatınızdaki sorunlara da e, çözümler bulacak da olabilirsiniz. Kartlarımı toplayayım. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle <clears throat> bugün sizi neler bekliyor? Vay. <laughs> Devam çekmeme gerek var mı? Devam çekmeme gerek var mı? Yani müthiş. Güneş. Bugün diğer yarınızda aklınızdaki kişiyle, kalbinizdeki kişiyle böyle şu kartın enerjisiyle bir gün alamadım. Şu kartın enerjisi gibi bir gün sizi bekliyor. Yani aşk, sevgi, mutluluk, belki iletişim. Yüreğinizden ne geçiyorsa bugün sizin için şanslı bir gün olacak demiştim. Yani beklediğiniz haberler gelebilir. Ee, belki bir adım, bir iletişim, buluşma isteği, kavuşma isteği. Bence bugünü iyi değerlendirin. Ee, bugün ayın kaçı bilmiyorum ama yarın sanırım. Yarın ya da cuma. Emin değilim ama sanki bir yeni ay vardı. Ee, çok takip etmedim ama görmüştüm. Ben yeni ayın enerjisini çok severim. Ee, hep bana yeni başlangıç. Yani yeniden başlamak, sıfırlanıp yeni yepyeni enerjilerle e, başlamayı hissettirir. Ve o anlamlarda e, bunun enerjisi de bence sizi güzel anlamda etkileyecek. Yani gerçekten bugün sizi aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle böyle musmutlu bir gün bekliyor. Ay bunu burada tutmak istiyorum. Ama bakalım devam çekelim.
Gündemde neler var? Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiye götürdü kartlar. Niyeyse birden öyle çekmek istedim. Vay, yeni başlangıç. Evet, fareler, gemi kartı. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiyle e, bugün gündeminizde. Evet, yeni başlangıç enerjisi söz konusu fakat e, içinizde, kalbinizde, derinlerde bir kuşku vesvese çalıştırıyorsunuz gibi sanki. Yani böyle askıda kalan hayaller, düşünceler, e, içinizdeki o kuşkuyla, vesveseyle sanki o hayallerinizin önüne kendiniz engel koyuyor gibisiniz. Enerji çok güzel, yeni başlangıç, ağaç kartı, zambak kartı, kuyu kartı. Yani gerçekten derinlerde çok çok hissediyorsunuz. Evet, emek de veriyorsunuz ama e, fareler kartına dikkat edin. İçinize kuşku, vesvese düşürmeyin. Teslimiyet ve tevekkül bu konuda gerçekten çok çok önemli. Zaten güneşe attı. Sizi çok güzel günler bekliyor, evet, ama siz içinize kuşku vesvese düşürmeyin, imkansız gibi düşünmeyin. Allah ol der ve olur. Gerçekten ben bunun mucizelerini o kadar çok yaşadım ki arkadaşlar, benim diğer yarım e, iki bin on dokuzda karşılaştıktan sonra evet, iletişimimiz hep devam etti. Aynı zamanda hani e, onun hayatına da başkaları girdi. Ben üçüncü kişilerle çok çok sınandım. İki defa evlilik aşamasından döndü. Evlilik noktasına kadar geldi. Ve ben e, o kadar zor süreçlerden geçtim ki e, ama o süreçlerde e, şu dersi çıkardım. Gerçekten Allah istemezse hiçbir şey olmaz. Rabbim isterse de her şey mümkün olabilir. Ya iki defa evlilik nikah masasında bir gün kala iptal oldu düğünleri. İkincisinde yine aynı bir engelle. Yani Allah istemezse hiçbir şey olmaz. Allah isterse her şey olur. Sakın kalbinize kuşkuyu, vesveseyi düşürmeyin. İmkansız gibi düşünmeyin. Belki aranızda aşılması gerçekten çok zor engeller, problemler olabilir. Hayalleriniz belki de askıda, ya Allah'ım bunları nasıl aşacağız, nasıl yapacağız da biz kavuşacağız. Sakın öyle düşünmeyin. Yani onların gerçekten e, içinizdeki o vesveseyi, o kuşkuyu, şüpheyi attıktan sonra derinde, kendinizde, yüreğinizin derinlerinde bu aşkı siz hissettiğiniz sürece zaten köklenerek, şifalanarak bunları şifalandırmanız gerekiyor. Bunları şifalandırdıktan sonra böyle güzel bir enerji sizi bekliyor. Çok güzel.
Ya diğer yarınıza, aklınızdaki kişiyi, kalbinizdeki kişiyi sevgi gönderin, şifa enerjisi çalıştırın, dualar edin, tevekkülde kalın. Gerçekten Allah isterse olur arkadaşlar. Bunu yüreğinizde hissettikten sonra bunlara da çözüm geliyor. Olmaz dediğinizde oluyor. İmkansız gibi görünen de gerçekten mümkün oluyor. Yürekten inanın. Evet. Bakalım sizin için tek bir kart çekeyim. Düşüncesinde neler var bugün sizin için ne düşünecek bakalım. <laughs> Bugün için gündeminde siz varsınız. Sizi attı. Çok güzel. Gerçekten o da sizi düşünüyor. Sizi yürekten hissediyor. Ee, belki bir yol bulmak istiyor, çözümler getirmek istiyor. Evet. Bugün sizi çok hissediyor. Bol bol sevin onu. <laughs> Çok güzel ya kendini. Sizinle ilgili e, düşüncesine tek bir kart niyet ettim. Tek bir kart niyet ettim ve size attı. Vay, güzel. Evet. Şimdi, şimdi sizin için aklınızdaki, ay bunları burada tutmak istiyorum. Bunlar burada kalsın. Konuşturma kartları. E, aklınızdaki kişi şu an, bugün size ne söylemek isterdi bakalım. Sen benim nefesimsin. Bana artık maske takıp yalan söylemeyi bırak. Ha, iki tane geldi. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor ama biliyorum ki bizden olmaz. Sana gelirsem kalbinin kapısını açabilir misin? Evet, Eril sanki bu aralar bir kafa karışıklığı <laughs> yaşıyor. Ama yüreğinde, derinlerde hissediyor ki siz onun nefesisiniz. Son bir tane daha çekmek istiyorum. Ama bazı gerçekler karanlıkta olgunlaşır, gölgesiz bir ışık ruhu kör eder.
Kesinlikle bazı gerçekler karanlıkta olgunlaşır. Evet, ruhumuzun olgunlaşması, onların da özellikle ruhunun olgunlaşması ve bir şeylerin farkına varabilmesi için gerçekten e, sınavlardan geçmesi gerekiyorlar. O karanlıkta olgunlaşır. Bazı gerçekler karanlıkta olgunlaşır. Gölgesiz bir ışık ruhu kör eder. Ay, şu söz çok etkiledi beni gerçekten. Ya hayatın her anlamında öyle. Gerçekler karanlıkta olgunlaşır, bazı gerçekler. Yani zor zamanlardan geçerken e, evet çok yoruluyoruz. O sınavları atlatırken belki zorlanıyoruz, belki kendimizi çıkmazda hissediyoruz ama o zorluklardan geçerken öyle olgunlaşıyoruz, öyle dersler çıkartıyoruz ki hayatımızın her alanında, sadece aşkla değil, iş anlamında, insanlarla ilişkilerde, aşk anlamında da, yani her sıkıntı, sorun aslında bize orada bir öğreti. Buradan almamız gereken dersleri güzel bir şekilde kolaylıkla çıkarabilmeyi Rabbim nasip etsin. Evet, bugünkü açılım böyleydi. Umarım faydalı olabilmişimdir. Umarım e, ruhlarınıza dokunabilmişimdir. Cevaplarınızı alabildiğiniz bir açılım olmuştur umarım. E, <clears throat> Işığın Rehberi Instagram hesabıyla da e, artık ben de orada e, kısa kısa günlük e, açılımlarıma e, başlayacağım Allah nasip ederse. E, bu benim için bir başlangıç oldu. İlk başlangıcımı Yeliz Hanım'ın e, kanalında yapmak da çok büyük bir şans olduğunu düşünüyorum. Çok çok mutluyum. Gerçekten e, kendisine yürekten teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Mucizelerle dolu bir gün sizin olsun. Kalbinizden geçenler neyse bir bir gerçek olsun inşallah. Hepinize şifa olsun diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.